Bir milletin hedeflerin azmim ve hikmete tevazuyla, samimiyet, gayretle AK Parti.
Bunun için de karşımıza çıkan meşakkatleri dervişane bir anlayışla göğüslemek mecburiyetindeyiz. Hiçbir zorluğun sonsuza dek sürmeyeceğini biliriz. Her zorluğun bir imtihan olduğuna iman ederiz.
Bütün teşkilatımız azimli, gayretli ve hassasiyetle seçimlere insanlarımızın gönlüne dokunarak ulaşmanın gayreti ve çalışması içerisinde inşallah.
Bu hikayenin kahramanı sensin diyerek çıktığımız bu yolda Allah'ın izniyle 11. haftamızı geride bırakıyoruz. Bu hafta itibariyle 80 ilimizde eğitimlerimizi tamamlamış olacağız inşallah. Eğitimlerimizin tüm teşkilat mensubu kardeşlerimize faydalı olduğunu tecrübe ettik. İnşallah bugün Balıkesir ilimizde de çok faydasını göreceğimiz bir eğitim süreci geçireceğiz. 2023'e giden bu yolda durmadan, usanmadan tüm teşkilat mensubu kardeşlerimizle birlikte emeğimizi ortaya koymamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Biliyoruz ki sizler omuzlarınızdaki yükün farkında olan teşkilatlarsınız. Bunlar için kapı kapı, gece gündüz durmadan çalışan teşkilatlarsınız. Benim de Balıkesir'de tecrübe ederek sohbet ettiğim tüm dava kardeşlerimin özellikle özgüveni, davasına ve kendine olan inancının tam olduğunu görmek çok çok mutlu olduğum bir an olmuştur. Bugün de bu salonun dolu olduğunu görmek beni çok memnun etti. Bu hikayenin asıl kahramanı bu salonları dolduran sizlersiniz.